Hadi. Elleri göreyim, elleri göreyim.
Bağırma beyler, bağırma.
Karşımda bir limon var. Aa, cidden bir limon. Çünkü hudunda yok. Adamı bunun dostum. Arabanı tararım K. Arabanı tararım K. Çünkü lanet araban senin bok gibi. Ey, ey. Nerede senin araban dostum K? Dostum hadi kapa çeneni ve ses ver.
Annen ye.
Senin o saçını da sikeceğim K'len. Bana lazım sağlam bir batarya. Üstümdeki dövmelerim bile senden fiyakalı. Ah, ederine giderim. Çünkü seni sikerim. Annen de gençtir dostum. Çünkü seni sikerim. Ah dostum çantan cidden bok gibi. Nike'a girsem çalarım iki mislini. Ah çünkü çantan boş ve kafan loş. Loş kafan loş. Çünkü kafan loş. Yeah, kestim.
Haha, ben geliyorum.
İyi iyi.
Ye ye ye.
Yeah.
Oh my god.
O dostum, önünde bir kaltak var. Çevirdim suratına, baktım annenmiş. Kusura bakmasın, karım olur kendisi ve ben pezeveklerin ta kendisi. Ey, ey, ey. Benim çantam boş olabilir ama senin beynin boş. Gel sen de katıl bize, coş.
Okay, that's good, that's good, devam. Aa, sözlerin kısa, evde yazıp gelmişsin. Aa belli, kağıdını al ve siktir git buradan. Çünkü senin patronun benim. Aa, amigo lazım sana ama var burada lanet bir homie. Aa, lanet bir homie girecek kafana. Aa Uzi gibi, aa Uzi gibi. Dostlarım yanımdayken sen kaç çünkü hood'un. Bok gibi dostum, küstün, boktun, sıçtım, koktun. Aa, bıyığın da yokmuş. Amına kodumun aa kösesi. Seni sikecek birazdan. Lanet lösemili piç arkanda. Aa, hadi dostum biraz eğlen. Bura benim mekanım dostum. Arkada karakol. Sen daha layıksın çünkü sürtük. Kapa çeneni. Geç karşıma. Kağıdımı bitti sustun çünkü geç kes. Kes dostum kes. Lanet kafanı da ben keseceğim. Kes kes. Beat'i kes. Amına koyayım, bu kadar.
Oh bro, iyiydi.
Devam, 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 devam. Devam.
Devam ki.
Benim sözlerim kısa, senin önündeki.
Oy!
Bilirsin olduğumu, her geldiğinde vururum şapla böyle suratına. Bıçak.
Aa.
Adamların beni görünce sıçar altına, bak kokuyor. Annen buram buram orospu kokuyor.
That's good, that's good.
Alright.
Okay, bu kadar mı?
Adam tek tuşta sikiyor ama o kadar mı diyorsun da.
Ama bro yani ben beat'i uyumlamak istedim.
Aa, diğer kim, başka kim atıyor beyler?
Oğlum dur, kazananı belirleyelim ben bunu.
Kazanan benim için belli.
Kazanan belli abi.
Beyler, kazananlar için ses vereceğiz, tamam mı?
Papa diyen, Papa diyen,
Şu.
Sakız
sarılı diyen ellerini kaldırsın.
Sarıl diyen elini kaldırsın.
%100.
1500, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aa,
Wow bro, belli belli bro.
Gangsta shit, Ben arkada 31 çekmeye gidiyorum amına koyayım.
Ben katılmak istiyorum.
Tamam, yanıma gel bro, ben senin ismini kaydedeyim arkaya. Keltoş ne yapıyorsun lan?
Evet.
Allah.
Asil.
İyi sen ne yapıyorsun?
Asil hadi.
Onun takım elbiseyle.
Los Santos! Rio için ses var! Ses var senin amına koyayım. Senin adın neydi bro?
Slang.
Los Santos! Slang için ses var!
Al sana ses. Al sana ses.
Piece of shit, Uzi'yi çıkartma amına koyayım. Okey. Tamam. Düzgün bir yarışma olsun istiyorum.
Okey.
Hadi. Kim zarladı?
Lan zardı.
10.
Okey bro.
Nigga al, nigga, nigga al, nigga, nigga al, nigga, nigga al, nigga al, bunu
Bu ne amına
Mal oğlum.
sana al, nigga, nigga al, al, nigga al, nigga al, al, al.
Lan ben beyazım. Üç kelime.
Teybe bağladım.
Nigga al,
N-word, N-word.
Bu şey gibi oldu, annem genç gibi oldu.
Taşı ama mikrofon bağlasam daha iyi.
Yalnız bak deme böyle.
Eğer küfür edeceksen sen yine bak bak ben gidiyorum hadi eyvallah.
Aa, bro. Kes bro, kes kes.
Kim aldı bunu ya?
Ben abi geri çekiliyorum. Çok ağır bu.
Dövelim mi?
Çok ağır.
Dövelim mi?
Bence cevap vermene gerek yok bro. Kazanan belli çünkü.
Bence de yok. Bence de vermeyeceğim.
Hayır, karşı taraf da söylesin ya, böyle bir şey mi var ya?
Alt F4 nasıl çekiliyordu?
Ne?
Alt F4 nasıl çekiliyordu?
Ne diyorsun oğlum?
Kim başlıyor?
Okusun bir yazdığı sözleri, dur hadi.
<clears throat> Kim başlıyor?
Sen başla. Sen seçiyorsun.
Tamam.
Ne?
Papa.
Kim başlıyor?
Papa değil lan.
Sen başlıyorsun.
Okey.
Aa, bizim arabadan değil mi aldı?
Asil sen de.
<clears throat> Alright.
Tamam. Boş ver gitsin ram pam pam pam. Giden gitsin rahatına bak ahbap. Korkma arkana bak. Sadık olan evlat çabuk çabuk git icabına bak. Şok edici sabıkalar darbukalar.
Yazmış be.
Bitmedi daha bu kadar değil, yerin altında var daha bu kadar.
Aferin amına.
Hav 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 kemik atar. Limon ölür gider göbek atar lan. Havlatma limonu ısırırsa götü haklı. Yerden göğe kadar kaç kurtul gözü dönmüş aç kurdun. Böl topla çıkar sonucu kaç buldun. Aşk olsun twerk yapan götüne kuş konsun. Adını puşt koysunlar.
Yazılmış.
Aa, yazmış
Yoluma taş koysunlar. Taş çek ben biraz ot koysunlar.
Buram, buram ezber.
Kahvenin adını limon koysunlar. Pis soysuzlar günaha doysunlar.
Ezberci bir de rapçi olacak.
Ezberlemiş abi yani.
Ezberci.
Ezberci konuşlara
Ezber.
İyi.
Yeah. Ah.
Ben bu beat'i hatırlıyorum lan.
Aa, ezberledim tabi.
Dünden.
Yeah.
Bu Amigo çok fena ya.
Sarı limonlar geldi. Şimdi karşımda dizildiler. Tek tek sıkılmayı bekliyorlar ya ya ya.
Ye ye.
Elin eldiven takmışlar çünkü. Limon suyu yapışkan olur ey. Saçlarım rasta tek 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 bağlarım onlara limon. Yeah.
Seninki de rasta amına koyayım.
Ama limon olan sensin bro.
Karışmayın, karışmayın.
Patlıcan yesin götünüze. Ha. Ha. Çantamdaki limonları alırım. Tek tek kafana sıkarım. Ey, hepiniz sarı. Sen ne ayaksın siyah. Ha?
<laughs>
Yo.
Let's go.
Kel bir daha değerse vuracağım amına koyayım. Oh.
Sokaklar polis, kolumda polis. Bu valla senin teklerde sokaklarda veriş. Yeah.
Ne bir amına.
Benim tıraşım rasta. Senin de götündeki pasta. Yeah. Adamların patlıcan kadar boş. Yeah.
Kağıdın nerede?
Bir yer kadar boş olmasalardı hepinizden daha boş. Yeah.
Ha, iyi yap.
Kenevir toplamak yerine patlıcan toplarsınız anca.
Akşam yemeği.
Yeah. Yeah.
Akşam yemeği.
Adamlarınız bomboş. Yeah.
Yeah. Lafların iyi bro çünkü yazmışsın aklına. Evde düşünüp geliyorsun buraya. Yeah. Çünkü iyisin laflar ama ne kadar iyi çünkü evde yazarak düşünmek kolay bro. Şimdi burada freestyle atmak daha zordur tabi. Daha önce denemediğin için bilmezsin yeah.
Yeah. Yeah. Skrrr.
Aa.
Yeah. Yeah. Amigo, ben sokaklarda kazanmam paramı. Giderken emirden kazanırım ama siz sokaklarda vererek kazanırsın ha?
Oo.
Yeah.
Ay.
Koydu.
Paranızın olmadığını anlamıştım zaten. Ha? Ondan geldim size para verdim. Ama daha vermedim çünkü anneni daha görmedim.
<laughs>
Yeah. Karşıma dikilmiş duruyorsun. Ama kafan söz yazmaya çalışmıyor. Yeah.
Okay.
Amigos tacos muchos.
Freestyle'e kafanı görme. Sen git sokaklarda götünü vermeye devam et.
Oy.
Ben de adamlara araç kesmeye devam ederim amigo. Yeah.
Oy.
Yeah.
Oh. Gangster. Okey okey okey.
Ya bro, siz kenevirde kasılırsınız çünkü başka bir şey, hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Niye
Aa.
3 oldu amına koyayım yeter lan.
Daha kumar oynamayı bile bilmeyen veletsiniz
Bitti lan.
Lan.
siz. Ha.
Step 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 bitti amına koyayım sakin ol.
Aa.
Step back, step back.
Kim lan onu diyen?
Bro.
Okey tamam. Balla için ses ver.
Aa. Aa.
Okey.
Köpek.
<clears throat> Santos Vagos için ses ver. Tamam, kazanan belli oldu.